Evet gençler. Yeni videoma hoş geldiniz. Annem de burada. Annem tarayacaktı bunu örfle.
Şimdi anlatıyorsun annem diye.
Tabii ki.
Ama yani gözükmeyecek.
Ama ben kamera...
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ses ver bana.
Yani amacımız
Ver. Ben birazcık atıştırma yapayım. Yeniden başla.
amacımız bu. Bu elliye sıkmak. Gerisini videosunu çekeceğiz. Anlayacaksınız. Üç mermi hakkımız var. Ama zaten bir tanesi üç mermi atıyor.
Yüz.
Yani annem gözükmeyecek. Annem öne gelmeyecek bu tabletin. Hadi sık.
Ben kaç attığımı görmedim ki.
Olmadı. Olmadı.
Bence oldu.
Hayır, bende bende. Bende ayo.
Bence olmadı. Aynı yerden atacağız o zaman. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel.
Sen kaç mermi attın?
Üç. Ver.
Üçüncüsünü de bulsana.
Bulursun. Bak al.
Heh, buldum. Koyalım içine.
Tamam sen başla. Toptan koyarız hadi. Geride dur geride. Bir tane elli yaptım. Bir tanecik. Oldu.
Ama dört tane sen attın değil mi?
Evet o dört tane attı. Ben de dört tane atacağım şimdi.
Ee, gençler ne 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 ne.
Ama ben benimkilere bakar mısın? Ben görmüyorum. Benimkileri kontrol eder misiniz?
Yukarı gidiyor siz. <laughs>
Tamam gözümün önünden çek.
Geldi.
Oy kırk. Yok. Hayır.
Bir kez geldi.
Geldi mi?
Ha.
Tamam. Bir kez elli yapmışım. Sen de bir kere.
Ama yani üç kere yapmamız gerekiyor.
Tamam ama sen de bir yaptın, ben de bir yaptım o zaman.
Evet, üç kere yapmamız gerekiyor.
Bir.
Lan kim üç kere yapabilir?
İki. Öteki nerede? Bir tanesi orada.
Bence
Orada. Ha, tamam. Aa, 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 aa. Hop. Biraz daha.
sen dört tane sıktın, ben de dört tane sıkarım.
Hayır dört tane sıkmadın. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Dur şimdi.
Ee, eğer eşit kalırsa eşit kalırsa gençler, o zaman ikimiz aynı anda olacak. Yani eşit olmasın, para gitmesin.
Evet.
Eşit olmasını istemiyorlar.
Üç. Üçü de elli miydi?
Hayır. kırk kırk bir.
Tamam, dördüncüyü atıyorum son. Hayır. Üçkağıtçılık yok. Bu da elliydi bence. İki de yaptım galiba.
Hayır. Hayır. Olmadı. Üç olmadı.
Oldu. Oldu bence.
Olmadı. Olmadı.
Tamam, iki oldu. Ama sen ee, aramızda bir tane şey tutalım. Züzü, bize hakem ol.
Tamam.
Sen yakın oturma ya.
Ya biraz daha yakın tut tabii tabii. Silahı hatta oturma, silahı şey yap. Olur mu öyle?
Hayır.
Burada.
Bir tane elli yaptım. O sayılıyor.
Ama öyle
Üçkağıtçılık.
Ya gençler lütfen arkanızdayım, dibinizdeyim.
sayılmaz. Bırak. Sen yapıyorsun.
Ben hakemim. Ben hakemim. Ben hakemim.
Bence üçü de denk geldi. Ha?
Olmadı. Olmadı.
Eşit oldu. Eşit oldu.
Bence oldu Züzü.
Yok olmadı. Videoda bakabilirsiniz. <laughs>
Gençler olmadı.
Bir tanesi sadece beşe denk geldi. Diğerleri elliye denk gelmedi mi? Hakemde e, şey var. Gözlük lazım hakeme. Gözlüğünü tak da gel hakem.
Hakem ben kaç tane vurdum?
Hiçbir şey vurmadın sen de.
Hayır, hayır. Ben elliye geldi.
Sen, sen çok yakından vurdun, ondan kabul etmiyoruz.
elliye geldi.
<laughs>
Hayır, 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 hayır.
Burak. Haksızlık yok. Haksızlık yok. Hakkımızda olacak bu iş.
Hayır, doldurma. Doldurma.
Neden?
Mermi bitince eğer eşit olursa ikisi aynı anda olacak. Anladın mı?
Peki. Peki.
Yani mermi biterse ve aynı olursa ikisi de aynı.
En son ben sıkmıştım zaten. Sen de sıra aynı buradan sıkıyorsun. Otur buraya. Ha, sakin. Hiç gelmedi ki. <laughs> Hayır.
Ya iki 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 ikiye dört.
Tam elliye bir tane geldi bence. Kafana gelecekti ama olmaz.
Kırkı böyle tutayım. Mermi. Eğer kırkı gelirse buraya Gelecek.
Geldi.
Kaça geldi?
Ya ya seni döverim erkek.
Elli.
Seni döverim erkek.
Üç oldu. Annen de üç oldu. <laughs> Kaybeder.
Ya yenemiyorum ya. Ya ben yemedim olmuyor.
Evet, Burak yenemediği için şu anda sinir krizi geçiriyor. Evet, Burak'ı ben yendim. Akşamleyin ne alacaksın Burak'cığım bana? Burak, borcum vardı galiba.
Durdurmadın değil mi?
Durdurmadım.
Gençler, beni üç kere ikiye yendi lan. Ben bunu sıkacağım neredeyse. Ona doğru gelmiş. Ona doğru çekmiş. Lan böyle bir anne olabilir mi? Ben nişantayı nasıl vuramıyorum? Üç yıldır çalışıyorum.
Tamam, kapat. Hadi, hadi, hadi.
Üç yıldır çalışıyorum onun için.
Yakınlaş. Tamam, kapat hadi. Ah, yazık.
Lan yazıklar olsun ya. Tamam. Bir turuncu getir. Bunun için üç tur yapacağız.
Hayır.
Hayır, üç tur.
Tamam şimdi. Şimdi birazcık da tenis oynayalım. Bunda sen yenilince ağlıyorsun. Ağlama.
Tamam, şimdi tenisi yenen tenisi yenen kazanıyor.
Tenisi al.
Şimdi ikinci round. Niye böyle gözüktüğümüzü sorabilirsiniz. Hakikaten niye böyle gözüküyorum? Ee, sanki cennetteymişim gibi. Tamam, yine bana dönün.
Al.
Tamam, yine hakemimiz Süzü.
Bana geldi.
Süzücüğüm gel, hakem, tenis hakemi.
Bir tane kaldı burada.
Bir tanesini kaybetti. Buraya
Ha. Bir tane yok mu? Eksik miydi?
kaybetti bir tanesini.
Gençler, şimdi tenisi yenen kazanacak. Üçüncü round. Üçüncü round güneşi kazanan. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı gençler? Üçüncü round'u anneme söylemeyeceğim. Bu sayılmıyor. Çok üstü attın. Ben bir. Böyle kaçırırsam ben şampiyon ikisi.
Ya o.
Burak üç, Burak iki. On olan kazanıyor. Bu sayılmıyor. Buralar sayılmıyor ve buralar sayılmıyor ve buralar sayılmıyor.
Hadi.
Diğer her yer sayılıyor.
Hadi hadi hadi. Bu sayılmıyor.
Evet, sayılmıyor lan. Niye sayılmayan yere atıyorum? Burak üç.
Yenmez var.
Bak Tom nasıl elde? Lan bu yandı bu.
Şımarma.
Bu sayılmıyor. Atamayınca sayılmıyor.
Aha.
Burak dört.
Burak, karşılıklı bir düzgün oynasan ya. Ha? Bakar mısın?
Düzgün oynuyorum. Gençler, siz beni görmek isteyenler beni atma. Ya dur, sayılmıyor. Beni görmek isteyenler böyle görebilir.
Tabii tabii oradan at bir de. O da sayılır. Hadi.
Gençler hadi. Annenizi yenmek istiyorsanız ilk önce böyle yapın. Çıkartıyor. Bu sayılmıyor. Ama böyle atınca annenin kafası gelince sayılıyor. Sigma.
Sakin.
<laughs> Burak altı. Benim dur başlama.
Esra attı.
<laughs> Dişim var, dur. Dur maç durdu.
Hayır, hayır. Daha sonra biraz.
Tuvalet yapıp geldik. Tuvalet yapıp geldik için annem oruç tuttuğu için çok konuşmuyor. En üçüncü round konuşma challenge.
Hadi bak.
En çok konuşan kazanır. Ve su içmeden. Oruç tutuyormuş gibi.
Oruç.
Yani oruç değil ama su çok konuşacaksın ve aynı zamanda su içmeyeceksin. Sonuncu round. Gerçekten öyle olacak.
Burak. Hadi.
Burak dört.
Evet, dört. Aynen öyle.
Hayır, bu sayılmıyor.
Esra. Tabii.
Kolun altından geçince sayılmıyor.
Çok bağırıyorsun. Kafamız şişti. Ya insanlar bağırmadan da duyabiliyoruz. Oha.
Oo, Burak sekiz.
O sayılmıyor. Yüzümüze deldirdi.
Burak yedi. Annem kabul etmedi.
<laughs> Burak'ta kaldı.
Hayır ben ama haksızlık ya.
Evet.
Haksızlık.
Burak'ta kaldı.
Haksızlık bu. Anne sayılmıyor.
İki, iki, iki mi?
Dur başlatma. Bak anne.
İki, iki mi?
Bilerek yaptım, dur. Gençlere bir açıklama yapacağım. Evet gençler, Brawl Stars oynamayan varsa oynamayı unutmasın. Tamam, video devam ediyor. Sizde niye sarı gözüküyor? Sizde parlak gözüküyor herkes. Ben anlamadım, bu video bozuk galiba. Bir fotoğraf çekineyim. Tamam, çekindim. Video devam ediyor. Video devam ederken Burak sekiz. Öyle. Sürpriz Kender yani. <laughs> Sürpriz Kender. Sizi seviyorum. Haksızlık. Haksızlık. Video çekiyorum, haksızlık yapıyor.
Esra on. At.
Burak on.
Esra on, Burak değil.
Hayır, ben onum. Sen haksızlık yapıyorsun. Sen daha üstsün lan.
Düzgün konuş.
Lan atmadı bak.
on bir. Kendi kalene attın.
Sinirlendim lan. Oh. Burak dokuz.
Evet. Esra on bir.
Burak on.
Ama böyle olmaz. Sana geldi. Sana geldi.
Heh, normal oldu. Ee, gençler özür dilerim, bir saattir ee, sorun yaşadım. Top top parlak. Top parlak. Onda bir arıza var. Topu parmağı parlak gösterme diyeceğim. Gerçek hale dön. Bir de
Evde havuç da yok.
Ha?
Havuç da yok. Nasıl salata yapacağız?
Aa, ben şey almayayım.
Ha?
Şimdi şu, şunu ye, şunu yeneyim.
Burak on. Burak on.
Sipariş vereceğim. on beşte bitiyor. Topu al. Şey yaparım şimdi, sipariş veririm.
Burak. Bu sayılmıyor, bana atmadın.
Daha daha iyi oldu oldu. on, on iki.
Ya hayır, sayılmıyor.
Burak on, Esra on iki. Buyur.
Burak on dört.
Oha, on olman gerekiyor. on bir. Bu olmaz. on iki, on bir.
on ikiye on bir. Ben on bir, sen on iki.
Evet, hadi.
Ben şimdi on üç yap, ben şimdi on beş yaparım da ağlarsın.
Burak on iki, on bir. Ay on ikiyim. <laughs>
Esra on üç. Öyle oynayacaksak.
Hayır, sayılmıyor.
O zaman on bir, on iki. Hadi devam et.
Bu sayılmıyor.
E yani. Normalde sayılıyor. Sana ceza puanı yazılıyor.
Burak on iki.
Hayır, on bir.
Ben on birim zaten. Ben on birim. Burada sana bir ceza.
Çünkü sayı alamadın.
Kurtardığım için, bak kurtardığım için, kurtardığım için yükselmiyor.
Hadi, hadi.
Memene geldi, sayılmıyor.
Bu sayılıyor. on üç.
Sayılmıyor. Senin Allah'ın sayılıyor.
on üç, on bir. Düzgün konuşuyoruz.
Burak on iki.
on bir. Bu on iki.
Burak on iki.
Bu on iki.
Şimdi o, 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 o.
on ikiye on üç. Bu yanlış.
Burak on üç.
On Burak on iki hala.
Ya!
Şımarma. Şımarma. Sakin.
Burak on iki. Ay Burak on üç. Sıkma Burak'ım artık.
Ay, vuramadım.
Lan tabletime geldi. Sayılmıyor, tabletime geldi.
Tamam.
Sende kaldı çünkü tabletime attın.
on üç, on iki. Tamam, on üç, on iki devam edelim.
Burak on dört. Burak on üç. on üç, on üç. Burak on dört. O kartları alacaksın bana. Burak on beş.
Hayır, bunda, bunda iddialı girmedik. Esra on dört.
Girdik. Bak.
Hayır.
İddialıyız. İddialı.
Hayır, bu iddia yok. Bu silah değil de iddia, sen akşamleyin bana pamuk şeker alacaksın. Geç karşıma.
Hayır. Hayır.
Geç karşıma, ben yendim.
Hayır. Bak şimdi ben sana söyleyeyim.
Bir tane kaldı, on beş kaldı.
Ya ben anne bir şey söyleyeceğim.
Neyse. Olayımızı bitirelim mi?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Hadi yemek.
Bir şey söyleyeceğim.
Bitir oyunu ondan sonra.
Sessiz olur musun? Bak bu silahta değil.
Oyunu bitir ondan sonra.
Bu üç round dedim ya. Bu birinci round, ikinci round, üçüncü roundda alacağım.
Geç. Oyuna başlarken on beşte bitireceğiz dedik. Evet hadi.
Sessiz olur musun? Bir saniye sessiz ol. Bir şey anlatacağım.
Tamam. Hayır, oyun bitsin ondan sonra konuşacağız.
Ağzını bantlarım he.
İlk önce oyun. İlk önce oyun.
Ben sadece sular.
Bak bırakıyorum, oynamayacağım. Bitti.
Anne şey söyleyeceğim.
Bir puan kaldı.
Bu silahta sadece geçmiyor. Bu tenis ve aynı zamanda su içmeden o, e, on dakika bunu bir sürü konuşabilmek le de geçiyor. Yani şu an almayacağım yani. Eğer ben iki rush, iki roundda kazanırsam o zafer bana dönüyor.
Şimdi devam ederse konuşmayacağım. Susacağım. Ve oyun da oynamayacağım.
Anladın mı?
on beş on beşte bitiyor. Bu yanlışı atma. on beşte bitiyor ve teniste hiçbir şey yok.
Anladım. Var.
Tenisi zevkini oynadık.
Var dedim.
Burak'cığım.
Var dedim.
Yok.
Videoyu boşuna çekmiyoruz.
Bir videoyu, videoyu paylaşmak için çekiyorsun. Kazanmak için çekiyorsun. Geç. O da kazanabilirsen.
Anne. Anne.
Hadi.
Anlamadın mı beni?
Şu anda seni anlayacağım. Biraz daha devam ederse konuşma şuraya oturacağım. Bir daha oynamayacağım.
Ama benim dediğim geçerli bütün...
Hayır, senin dediğin geçerli değil.
<laughs> Oynamıyorum ya.
Tamam.
Haksızlık yapıyorsun ya.
Tamam, oynamıyoruz. Biz sakin.
Ya bu haksızlık yapıyor ya. Ya işi anlatıyorum ya. Ben dinlesen susarım zaten.
Sakin. Oh, videoyu durdur.
Ya böyle iş olabilir mi ya? Böyle cennetli iş olabilir mi ya? Böyle cennet gibi iş olabilir mi?